Burada dünya genelinde ölen toplam insan sayısının dört milyon beş yüz bin küsur olması ve bunların büyük çoğunluğunun altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan kimseler olması karşımıza hangi gerçeği çıkartıyor? Tüm dünyada ölümlerin on binde altı oranında olduğu gerçeğini çıkartıyor. yedi küsur milyarlık dünya nüfusundan dört milyon beş yüz bin ölüm olduğu zaman bu on binde altı demektir. altmış beş yaş üstü kronik hastalığı bunların çoğunluğu olanlar. Yani kırk yaş altı, altmış beş yaş altı, hele hele on sekiz yaş altında bu on binde ikiye, on binde bire düşüyor. Diğer belirttiğimiz husus da beş yaşın altındaki çocuklarda ölüm riskinin milyonda bir olması. Yani bu sıfır demektir aslında. beş on beş yaş arası çocuklarda da kovid on dokuzdan ölüm riskinin yüz binde bir olması. on beş kırk beş yaş aralığında da bu oranın yüz binde iki olması. Ve ayrıca tüm dünyada virüse yakalananların yüzde doksan sekizinin iyileşip virüsü ölmeden, zarar görmeden atlatması. Bu istatistikler, bu gerçekler, bu matematik tablo görüldüğü zaman böyle faz aşamaları tamamlanmamış, m R N A aşısı olması, m R N A teknolojisini kullanan bir aşı olması sebebiyle çok büyük riskler içeren bir aşıyı beş milyar, altı milyar insana, hele hele şimdi son zamanda olduğu gibi genç, yaşlı, kadın, erkek, hamile, çocuk, kimi bulursak aşılayalım diye böyle bir ısrarın olmasının şu risk oranları, şu risk istatistiklerine bakıldığında mantıksız, bilimsel olmayan yanlış bir durum olduğunu daha önceki açıklamalarımızda ifade etmiştik. Ve yine bilim adamlarımızla, hocalarımızla yaptığımız çalışmaların, onların kıymetli bilgilerinden istifade ederek ortaya koyduğumuz bir husus, pandeminin bitirilebilmesinin ancak toplumda doğal bağışıklık ile olabileceği, kovid on dokuz aşısı ile elde edilmeye çalışılan yapay bağışıklık ile pandeminin sona eremeyeceğini ifade ettik. Salgın hastalık esnasında salgında hastalık aşısının uygulanması yeni varyantların ortaya çıkmasına sebep olacağını ve böylece aslında siz aşılayarak virüsü sürekli yeni mutasyonlara, yeni varyantlara teşvik edip daha da agresifleştirdiğinizi ve aşılama arttıkça vaka sayısının ve ölümlerin arttığını matematik olarak hem ülkemizden hem dünyadan örnekler vererek ifade ettik. Aşısız dünya ile aşılanmış dünya arasındaki ölüm ve vaka sayılarının farkı bizim bu söylediğimizi açık bir şekilde ispat etmektedir. Varyantların çıkma nedeni aşılardır. Bugüne kadar hiçbir pandemi aşılarla bitirilmemiştir. Her aşılama yeni varyantlara sebep olmaktadır.